Anlat Mustafa'm.
Ne anlatayım Mevlüt? Kız arkadaşımız var ama biz yine elbisemizi kendimiz yıkıyoruz.
Böyle hayat olmaz olsun değil mi Mustafa?
Nefret ediyorum bu hayattan. Ana yok, baba yok.
Yurt köşelerinde illerde sürünüyor.
Köşelerinde yani okuyor muyuz, yaşam mücadelesi mi veriyoruz hiç belli değil ya. Senin anlayacağın dostum,
Bu işler
bu işler bok işler.
Yaş iş.
Ben güzele güzel demem. Kafam güzel olmayınca.
tek bildiğim gül.
Dikendir. Ha ha ha.
Sen onu yıkayana kadar üstünün üstünde sabun kurudu biliyor musun?
Bir sus lan.
Ulan çoraplarımı bir yıka.
Yani ondan sonra 2 milyon
Bu ne biliyor abi? Bırak da şu bir yıkasın lan.
Abo oradan bir ses mi geldi çoraplarımı alın alın gel.
<laughs>
Gücüm yok, senin çorabını yıkayacağım he. Utanın lan adam.
Yusuf 2 milyon ver de yıkasın lan.
Vallahi yıkarım o zaman.
2 milyon yıkıyor.
Yani yıkayacağım.
He?
Yıkayacak.
Çoraplarını mı?
He.
Atarım sabahta çıkardır. Yürü git bak.
Benim bizim Mustafa 2 milyona yıkar.
Oğlum bak seni vallahi bak seni yıkarım şimdi burada kafanı.
2 milyon onu yıkayacağım, vereceğim lan.
Leğenin içine oturtur yıkar bir güzeli.
Gayet yıkıyor 2 milyon.
Mustafa bunlara bir ikinci yıkama daha yapacak mı?
Ne?
Gömleklere.
Yeter oğlum ya, ne yıkamaz?
Ön yıkama yaptın, makine gibi düşünürsek,
Zaten senin adam oğlum o.
çamaşır makinesinin pozisyonunu düşünürsek bu yaptığın ön yıkama. Asıl yıkama nerede?
Ne yıkamaz?
Eskiden çamaşır makinesi mi varmış?
Eskiden çamaşır makinesi mi var?
Çayda yıkarlarmış işte, koyarlarmış suyun altına.
Eskiden oğlum millet elbise yokmuş ki.
Çıplak mı geziyormuş millet?
Oğlum gübrenin çuvalı var ya, onu adamlar elbise diye giyermiş, ne konuşuyor?
Eskiden gübre ne demiş? Dangalak.
Allah'ın sala!
Bok var bok.
İptal işte o. Hiçbir çuval yok o zamanlar.
Yok o zamanlar tilki derisi, kurt derisi, eşek.
Dayı bu söylediğin sene kaç?
Eşek derisi.
Sene 1930'lar.
Askerden geldiğim seneydi. 1929 mu neydi? Atatürk ne o zaman yaşıyordu.
<laughs> Askerden geldiğin sene.
He, 1929.
Dayı bu kaç doğumlu lan?
İnşallah
Sen kaç sene okuduydun askerde?
<laughs>
Atatürk ne yapıyor peki? Okey mi oynuyorsunuz ikiniz?
Yok lan.
2 sene askerde master yaptı.
Onların takıldığı kahveye biz takılmıyorduk. Bizi dövüyorlardı. Bunlar yukarı mahallelerde.
Bunlar şey yapıyordu. Mahalle kavgası yapıyordu.
Oğlum Atatürk ne geziyor?
Deriley deriley le.
Pilav yakar.
Allah He.
O senin aklın. Bir tane benim aynısı var öyle. Uzun siyah.
Bu aldı götürdü.
He.
Hangisi sen? Bir tane daha var o bende. İki tane olması gerekiyor siyah.
Deriley.
Öyle.
Atkılar karıştı. Mustafa hadi artık yıka şu çamaşırlarını bitsin ya.
Demek ki bu almış gözüm senin askeri.
8 saatte bir pantolon yıkıyor abi.
Mustafa benim de bir gömlek var ama onu yıkamayak ya.
Yani benim pantolonun altında bu vardı şimdi. Geldiğimde baktığımda
Mustafa zaten
Mustafa şimdi ne yapıyoruz?
Bak işlemiş.
çünkü
Ya daha iyiymiş o.
Buna benziyor bu.
Oğlum.
Bilmiyorum bak bir tane daha varsa olur.
Osman.
Ellerim mahvoldu ya.
<laughs> Ya gördün mü?
Kanka sen şunu al.
Dur kanka.
Allah aşkına buldum ya. Ulan dolaba koyacağım amına koyayım.
Bu adam bu renk niye çıktı böyle?
Şeyini bilmiyorum, gömleğini.
Kir.
Kir değil, hayır bu kir değil.
Neye?
Gömleğin rengi ya.
Halale. Şunu al sen.
Ne bu ne bu?
Dur bir yıkadın çamaşırları çek.
Ne yapıyorsun lan?
Sağ ol lan.
Boçuk. Ne yapıyorsun?
Ağzını burnunu kırarım sen bana.
Elindeki şey.
Abi.
Bitti.
Ağzını.
Bitti ikisini de oradan.